Merhaba dostlar, ben Egeli Seyyah. Bugüne kadar Ege'nin her köşesini, her ilini, her ilçesini, denizlerini, kıyılarını sizlerle birlikte gezdik, gördük ve keşfettik. İyi kötü yağmur çamur demeden yollara düştük ve Ege'nin tüm güzelliklerini sizlerle paylaştık. Ama şimdi sizlere daha büyük bir müjde verme zamanı geldi. Evet, Türkiye. Dostlar, tüm Türkiye'yi gezmeye, tüm güzelliklerini görmeye, her birini sizinle paylaşmaya gidiyorum. Bu yolculuğumuz bir yürüyüş ve otostop maratonu olacak. Tamamen ayaklarımızın üzerinde doğayla iç içe bir seyahat. Biliyorum bu çok heyecan verici bir macera olacak. Peki bu uzun yolculukta yanıma neler alacağımı merak ediyor musunuz? İşte bu videoda çantamın içinde neler olduğunu paylaşacağım. Şimdi sizlere çantamın içini göstermek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle hafif olması için sadece en önemli ihtiyaçlarımı taşıyacağım. Çantanın içerisinde öncelikle en önemlisi şöyle iki kişilik bir çadır. Bu çadır Fresh Black diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Yani bunu Decathlon'dan aldık. Fresh Black şöyle bir şey arkadaşlar. Sabah altı yedi gibi çadırın içerisine güneş vuruyor. Ama bu Fresh Black olduğu zaman on ikiye bire kadar olsun, ne zaman olursa olsun içeri güneş vurmuyor yani. Serin bir e, çadır olarak tasarlanmış. Bize öyle söylendi. Şu an çadırı hiç kurmadım. Hayatımda hiç de çadır kurmadım. E, ilk defa çadır kuracağım yerde deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Tabii ki de bu anları sizinle paylaşacağım ve ilk olarak nerede çadır kuracağım hiç bilmiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, çantamın içerisinde çadır var dedim. Tabii ki de kıyafetlerim, yedek kıyafetlerim olacak. E, kamera, yani kameramın yedek pilleri, şarjları şöyle göstermek istiyorum. otuz binlik bir e, power bank. otuz bin miliamper. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da e, elli bin miliamper bir power bank. Bu ikisinin yolculuğum boyunca bana yeteceğini düşünüyorum. Ve e, videolarımı editlemek için bir bilgisayar götürmüyorum arkadaşlar. Çünkü bilgisayar yaklaşık iki üç kilo çok ağır olacak. Benim amacım tamamen çantamın hafif olması. O yüzden şöyle Xiaomi'nin bir tabletini götürüyorum. Xiaomi'nin e, Pad beş tableti. Videolarımı bunun üzerinden bir uygulamayla editlemek istiyorum. E, bu yolculuğumda en önemli dostum tabii ki de güneş kremim. Şöyle bir güneş kremi aldım. Umarım bana yeter. Yetmezse yol üzerinde alırız artık. yüz yirmi sekiz gigabayt U iki U üç A iki e, SanDisk'lerim mevcut şöyle. Ve e, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir flash belleğim. E, konnektör dönüştürücüm Type-C'den U S B'ye. Onun haricinde Telefon e, için D J I, D J I on beş tripod var ve içerisinde şöyle mikrofon var. Bunlara çok ihtiyacım olur mu bilmiyorum ama, e, onlara da ihtiyacım olursa kullanacağım. Çünkü gezeceğimiz yerler, e, tamamen Türkiye'nin hiç görmediğimiz farklı farklı alanları. Yani demek istediğim arkadaşlar, çantam hafif olması gerekiyor. Şu an benim için en önemlisi çadırı çantamın altına yerleştirmek. Çadır biraz büyük görünüyor. Yaklaşık üç kilogram ebatında. O yüzden, e, şu anda onu nasıl yapacağım henüz bilmiyorum arkadaşlar. Sizlere yapacağım yolculuk hakkında kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. E, Milas'tan, Muğla'nın Milas ilçesinden Denizli'ye otobüsle geçeceğiz. Tabii ki bu arada geçeceğiz derken bir arkadaşım daha var, Umutcan. Geçtiğimiz videolarda, e, beni izleyenler Umutcan'ın kim olduğunu bilir. Sizlere tabii ki de ilk videomda Umutcan'ı da tanıtacağım. Umutcan'la birlikte, e, Milas'tan Denizli'ye hareket edeceğiz otobüsle. Otobüsle Denizli'ye gittikten sonra orada bir arkadaşımın evinde kalmayı planlıyoruz. Bizi o ağırlayacak. İlk önce ben ağırlayayım, ondan sonra yola çıkın dedi. Biz de öyle yapacağız. Ve Denizli'den ilk olarak otostopla Afyon'a geçmeyi, Afyon'dan Ankara'ya, daha sonra en yakın İç Anadolu'ya, İç Anadolu'nun, e, illerini Tokat, Amasya, Çorum, Yozgat, Niğde, Nevşehir, Konya, Kayseri gibi zikzak çizerek gezeceğiz arkadaşlar. Daha sonra Karadeniz'e, Samsun'a geçeceğiz. Trabzon, Ordu, Zonguldak, Rize, Artvin. Sahil şeridini gezdikten sonra, e, Erzurum, Erzincan, Van, Kars, daha sonra Doğu Anadolu, Hakkari, Şırnak vesaire geçtikten sonra Güneydoğu'ya, Diyarbakır'a, Antep, Hatay, Mersin, Adana gibi deprem illerini de, Maraş gibi deprem illerini de ziyaret ettikten sonra Antalya, e, Isparta, Burdur, Muğla tekrardan başladığımız noktaya dönmeyi planlıyoruz. Şu anda saydığım, sayamayacağım il ve ilçeler tabii ki muhakkak vardır. Tamamen spontan gelişecek. Herhangi bir e, planımız yok. Yani şuraya gideceğiz, şöyle yapacağız diye bir planımız yok. Tamamen spontan gelişecek. Dediğim gibi otostopa dayalı bir macera olacak. Yürüyeceğiz çoğunlukla. Ve son olarak arkadaşlar, çantamın en özel köşesinde sizlerden gelen mektuplar, güzel dilekler var. Her biri benim için ayrı bir motivasyon ve ilham kaynağı. Bunu da unutmayın. Ve işte bu sevgili dostlar. Bu çanta seyahat boyunca benim en iyi arkadaşım olacak. Şimdilik burada bırakıyorum sizi. Ama merak etmeyin, çok yakında yollardan, maceralarımızdan ve bu büyülü Türkiye gezisinden sizlere çok daha fazlasını aktaracağım. Bu yolculukta benimle olacağınız için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum ve önümüzdeki bu muhteşem macera için sabırsızlanıyorum. Hepinize hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.